Hamit. Günaydın. Günaydın abi. Canım benim, nasılsın? İyiyim abi, senden haber vereyim. Kulaklığı çıkarsana. Ha? Kulağını çıkar. Kulaklığı çıkarayım, duyamıyorum.
Ne haber abi? Günaydın.
Şu surata bak, duruşa bak. Halk seni bağrına basacak diyorum.
Halk beni bağrına basacak.
Çünkü sen de halksın, deyyus.
Ben de halkım.
Hayırlısıyla kestaneyi çizdiriyorsun bugün.
Sağ ol abi.
<laughs> Hep böyle mütevazi kalmanı istiyorum, tamam mı?
Ben hiç bozmayayım kendimi abi.
Hiç bozma ya. Altyapı ne oldu?
Altyapı tamam abi. Darbuka, keman.
İyi çaldı mı dümenciler?
Nefis.
<laughs> Gel bakalım. Plakçılar Çarşısı'na hoş geldin Hamit. Hadi başkanım, hadi. Bak etrafına iyi bak. Asıl savaş meydanı burası. Her meydanı. Buraya yaya girdiğin an pompa başlar hemen. Ne bu? Pompa. Enjeksiyon natürel.
Enjeksiyon natürel pompası.
Onun için savaş alanına sağlam bir tankla gireceksin. Tankı gören piyade tüfekleri anında fırlar.
Hayri! Hayri! Bugün ayın kaçı biliyorsun değil mi?
Hayri oğlum, bu herifle konuşmak lazım. Olur da yeni gazozlar. Sen de pek açık konuştun.
Oy! Çalımın gözü uçarsın sağlamın.
Ya ne içiyorsun?
Bülbül ilacı abi.
O ne lan?
Bülbül ilacı abi. Ötmeyen bülbüle buna bir çakıyorsun. Bülbül şak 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 patlıyor.
Hayri, Hayri. Sen stüdyo parası diye tutturdu, zor bağladım.
Tamam, tamam, tamam. Hadi, hadi, hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi, sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Hadi.
Sağ ol abi.
Gönder abi müziği.
Hadi bismillah.
Bir dakika dur, bir sorun var burada. Bandın devrinde problem var, hızlı dönüyor bu.
Yok abi, Hamit Bey öyle istedi.
Hamit Bey kim lan?
Biz de öyle hazırladık. Ben 30 kere söyledim abi.
Bir dakika. Hangisi bu mu? Hamitciğim.
Efendim abi.
Biliyorsun bütün parayı kayda yatırdık. Sazlar geldi, herkesler geldi. Bu biraz şey geldi bana ya, tiz geldi. Sen nasıl okuyacaksın bunu?
Abi özellikle C'den hazırlattım ya. Tenörüm ben abi.
He?
C'den hazırlattım diyorum özellikle. Tenörüm ben. Tenörüm abi. Hayır abi. Kral benim abi.
Hey hadi bakalım. Ver. Hadi Hamit.
İtirazım yok benim kardeşim. Beni arkamdan vursa da hayat. Yaşamak zehir olsa, yanlışı da bol olsa.
İtirazım yok. Doğduğumdan beri talihsizler kulum. Ne çeşmeye gittim ne de Bodrum. Vay, tamam itirazım yok. Benim bu dertlerle itirazım. Ya Rabbi.